Birisi kıyafetlerimi çaldı.
Olamaz gözlerim.
Burada neler oluyor?
İçinizden birisi hırsız.
Bacon'ın kokuşmuş kıyafetlerini kim çalar ki?
Sen misin kontrol edelim. Görünüşe göre hırsız sen değilsin.
Ben asla Bacon kıyafeti giymem. Kalpli donun sana çok yakışmış Bacon. Ha ha ha.
Arkadaşız sanıyordum Umut ama artık hırsızın sen olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de ben değilim. Bak.
Pekala, seni affediyorum Umut. Ama hırsızın kim olduğunu öğrenmeliyim. Yağmur, çok sessiz görünüyorsun.
Seni bu şekilde gördüğüm için dilim tutuldu. Bu hayatımda gördüğüm en kötü şey.
Hırsız sen misin kontrol edelim.
Gördün mü? Ben değilim.
Özür dilerim Yağmur. Sadece kıyafetlerimi geri istiyorum.
Onları bulacağız Bacon, merak etme.
Aslında bu halin bile kıyafetlerinden daha iyi.
Hey Mert, bu kadar güldüğün şey nedir?
Birisi Bacon'ın kıyafetlerini çalmış ve o artık külotla geziyor. Ha ha ha.
<laughs>
Catnap, sen neden bu kadar gülüyorsun?
Yeni kombinini çok beğendim. Kız kardeşinden mi çaldın?
Kıyafetlerimi kesin sen çaldın.
Ben yapmadım ezik.
Hadi öğrenelim. Her beğeni Catnap'e bir tekme.